Takım kaptanı Mehmet Karadağ. 19 numarada kaptan Mehmet. Allah Allah. İki takıma da başarılar diliyoruz değerli spor severler. Sol tarafta kırmızı beyaz formasıyla Tophisarspor ve faul. Avantaj kaybı. Orta alanın hemen yarısında. Yüksek bir top. Arka tarafta tehlike. Kafayla vurabilse tehlike olacak ancak vuramadı. Dakikalardayız değerli spor severler. İkinci dakika içerisinde serbest atıştan direkt ortaya gelen bir pozisyonda yararlanamadı. Sol tarafta şimdi kaptan Mehmet Can Aksak. İçeri pası, sol ayak vuruş. Harika bir vuruş. Hayal. Üçüncü haftanın diğer karşılaşmalarında ise ilk karşılaşmada Gölyaka Spor, Dutluman Spor karşı karşıya geldi. 3-2. Gölyaka Spor uzatma dakikalarında bulduğu golle galibiyete ulaştı. Çavuşköy Spor Akçapınar karşısında 7-2 galip gelmeyi bildi. Aksakal Çavuşköy Spor Akçapınar karşısında 7-2 galip gelmeyi bildi. Aksakal Spor Musakça karşılaşması ileri bir tarihe ertelenirken Cennet Spor sahasında Yeşilçomlu Spor'u 3-1 yenerek sahadan galip ayrılmayı bildi. Son penaltıda dakikalarımız 5 olurken Hayati Eröz. Uzaktan bir vuruş, az farkla dışarıda. Önünde kurtarıyor Sertaç. Kerem değil Kenan demiş Samet Özbek. Teşekkür ederiz. Kerem. Kenan. Sağ kanattan yükleniyor şimdi. DOĞASPOR. Doğa 7-8 kişiyle hücum hattında. Tophisar kalesinde. De yüksek bir top uzaklaştırılıyor. Seçkin. Şimdi sol tarafta derin bir top. Kademenin arasına düşüyor. Kaleci için rahat bir top. Orada Tolga Han'ın kontrolünde kaptan Mehmet Can Aksak. Şık golleriyle Doğa takımında etkili bir isim. Orta alanda birebir de etkili, kısa bir üçgen. Şimdi Kenan. Kenan. Kenan derin bir top. Kalede kaleci hatası ancak. Daha önce kaleciye yapılan hareket faul ve Uzaktan şut. Güçlü fiziğiyle Gökhan topa perde oldu, duvar oldu adeta. Top sekti, geriye döndü. Bir kez daha Doğa. Yüksek bir orta, bir kez daha defans. Şimdi topla buluşan Serdal. Serdal içeri gitmeye çalışıyor. Mustafa önünde kaldı, korner. 0 protokol tribünlerinde yer almış önemli maçı yakından takip ediyorlar. Bayan taraftarlar, stadın etrafındaki spor severler, muhteşem anlar, harika ambiyans. Yüksek bir orta arka tarafta. Doğa kale, tehlikeli kaleci çıkıyor Tophisar'da. Şimdi 25 numaranın önünde Gökhan bir kez daha uzaklaştırıyor. Topla buluşan isim. Bekliyor, oyaladı topu, çizgiye kadar taşıdı ancak topu kaptırıyor. Omuz mücadelesi, topu aldı. Yatarak müdahale devam dedi. İçeri çevrilen top. Şimdi topla buluşan orada Hayati. Hayati ekseninde döndü. 3 kişi arasında kalıyor. Yatarak müdahale. Şimdi topu uzaklaştırıyor. Arka tarafa Doğa Kalesi'nde tehlike. Kademe sezgileriyle pozisyonu süzüyor. Arka planda şimdi hatalı bir taç. Sağ kanatta taç atışıyla en sağda Osman Pınar. Serdal. Kenan sağ taraftan içeri kat ediyor. Kenan uzaktan şutu kaleci. Kaleci Kerem. Kerem Uzgur topu kontrol ediyor. Alpay Çavdar, DOĞASPOR, başarılar, galibiyet bekliyoruz demiş. Şimdi sol tarafta 4'e 4. Uzaktan şut, az farkla dışarıda. 10 numara bir vuruş izledik. 25. müsabaka oynanıyor. Mehmet Can Aksak iki kişi baskı. Topu şimdi uzaklaştırıyor. Kademenin bel kemiği Gökhan Çetinkaya, kaptan Cengiz Kudret. Orta alanda takım arkadaşını buluşturdu. Nurkan, derin bir top, Yılmaz'dan önce kaleci. Şimdi sol taraftan yükleniyor Doğa. Yerde kalıyor ve serbest atış. Cezaların Altta geçsin istiyorsun öyle mi? Tamam. Şimdi hazırlayacağız bir reklamı hızlı bir şekilde size. Telefon numaralarını yaz bize WhatsApp'tan. Bilgilerini yaz yani. Adresini yaz. Telefon numaranı yaz. İsmini yaz. Ona göre şey yapalım. Bu arada gol geldi. Şimdi Osman. Osman, Osman, Osman! İkinci gol geliyor. Adeta gol olup yağıyor DOĞASPOR. Tribünlere geliyor. Önde değerli spor severler. Yine tüm hatlarıyla yüklendi.
Arka tarafa kademe Kudret Cengiz uzaklaştırıyor. Osman'ı da geçti. Şimdi Yılmaz. Yılmaz'a 3 kişilik bir baskı ve faul getiriyor bu pozisyon. Kaya kaptan. Şimdi öyle bir vurdu ki arkada Yılmaz'ı buluşturuyor. Seken top. Kademede araya giren Alparslan, bir kez daha Yılmaz. Sağ taraftan şimdi takım arkadaşı topla buluşuyor. Ethem hatalı tarafta DOĞASPOR kalecisi Sertaç bırakın dedi bana. Alparslan'dan önce topu alıyor. Orta planda kaptan Mehmet Can Aksak. Kenan öncesinde faul. Bir faul daha. Orta planda defans Osman, müdahale kademede. Orta alanda Tophisar Nurkan. Hatalı bir pas, daha doğrusu Osman topu çalıyor. Kenan sol taraftan Mehmet Can Aksak. Kenan pasında Osman, Osman, Osman ve Serhat şimdi kademede Alparslan. Orta alanda Hayati Eröz. Sağ tarafta Mustafa. Mustafa kaleciye geçiyor. Topla buluşturuyor. Ve dördüncü gol geliyor. Kaptan Mehmet Can Aksak. Ve 4-0 oluyor durum değerli spor severler. Bir kez daha başladı Tophisar'la Yılmaz. Taraftarlar var. Hemen tanıyalım. Yanına gelen. Hoş geldin. Nasıl buluyorsun maçı? Seni tanıyalım önce. Sen kimsin?
Hocam ben Yeşilçomlu Mahallesi'nden Ali Turan.
Ali Turan. Bu maçla ilgili neler söyleyebilirsin? Bursa geçen bir maç.
Evet, iki takım da aslında rotasyona gitmiş. Az kadrosuyla çıkmamış bu maça. Ama keyifli bir maç. Tophisar için biraz skor ilk yarı için çok hani iç açıcı değil ama
yine canla başla mücadele ediyor.
Evet,
Çok sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Evet değerli spor severler, maça dönelim. Orta alanda Kenan golleri atıyor. Şık paslarla takımına gol attırıyor. Mustafa Pınar primleri dağıtıyor. Evet değerli spor severler, muhtarımızın yanındayız. Sporcuların yanındayız. Bir kez daha Osman defans uzaklaştırıyor. Bir kez daha baskı var orta alanda. İkinci bölgede yoğun bir baskı var.
Evet. Bayanlar için özellikle otobüs kaldırıyoruz köyden. Onların taraftar desteği önemli tabii. Görüyorsun çok coşkulular.
Evet. Her maç ayrı bir önem. Şimdi Tophisar sağ çaprazdan Seçkin ile serbest atış kullanacak. Düdük çalıyor. Doğa kalesinde tehlike. Orta şut karışımı. Kaleci Sertaç Çırpan.
Reklam ve sponsorluklara destek veren kuruluşlara teşekkürlerimizi borç biliyoruz. Sizler de reklam verebilirsiniz. Orta planda direkt kaleye mi, arka plandan? Mustafa içeri girdi. Birebir de etkili. Taş gibi defans. Gökhan Çetinkaya. Söktü aldı topu. Burada ben varım diyor, gidemezsin. Bir kez daha Osman. Uzaktan şut Osman Pınar. Az farkla dışarı. Az daha geriden dedi müsabakanın hakemi Kıymet Köroğlu. Tophisar kaptanı Gökhan Çetinkaya. Bayan taraftarların önünde terliyor Gökhan Çetinkaya. Uzun bir taç. Uzun bir taç. Nurkan'a baskı var ve faul. Evet, Doğa 4 yaptı, 5 istiyorlar. Şimdi Hayati dönüp vuruş tehlikesi vurdu, defanstan dönüyor. Hücum gol getirir. Gökhan Çetinkaya kademe derinliğine emniyete alınmasını söyledi talimatlarıyla. Şimdi yükleniyor Doğa. Metehan. Sol ayağıyla direkt orta şut karışımı, direkt kaleye. Aman Allah'ım, 90'dan dönüyor. Atışıyla bir kez daha başladı. Mustafa aşırtmayı düşündü, defansına çarptı. Şimdi devam ediyor Mustafa. Yatarak müdahale. Başarılı. Orada Oğuzhan Tursal. Hatalı bir pas. Mustafa. Gökhan Çetinkaya serbest atış ve sarı kart çıkacak mı? Direkt kaleye orta şut karışımı arka taraftan çıkıyor.
Geçen sene sondan sonra hızlandıydı.
Sağ kanatta şimdi Kenan. Kenan çok etkili. Sağ taraftan şutu oyun alanı dışında. En geride Oğuzhan uzaklaştırdı. Defansa dönen top. Bir kez daha Nurkan. Nurkan şık hareketler. Harika da bir pas. Yılmaz. Onun yanında Tolgahan ve kaleci. Çıktı aldı Sertaç. Çırpar. Koştu aldı. 2-3 numara karşı karşıya. Defansa çarpan top. Ethem sahadan dışarı çıkıyor. Bir korner atışı daha kullanacak. Tophisarspor. Kalesinde tehlike. Defanstan seken top kaleci.
Sağ taraftan şimdi Mustafa Karadağ içeri giriyor. Etkili bir isim. Güzel de bir çalım. Asist düşüncesi var. Olmadı. Giren 3 numara Ethem Asa. Mutlak golden önlüyor belki de takımını. Orta alanda şimdi direkten dönüyor top. Direklere takılıyor orada. Alparslan Seçkin. Mustafa araya girdi. Şık hareketler. Nurkan'dan hatalı pas Mustafa sağ çaprazdan içeri girdi. Kendi topuna gidiyor Mustafa. Kaleci sektirdi. Dönen top. Bir kez daha kaleci. Numara smaç basıyor adeta. Mert şimdi sarı kart. 2 numara sarı kartını gösteriyor müsabakanın hakemi Kıymet Köroğlu. 2 numara sporcu Mert Argın. Bir kez daha oyun başladı. Hayati Berkaç ve 5-0 kaptan Mehmet Can Aksar. Serhat Seçen.
Beni çekin, berber İrfan'ın çırağı.
Seçkin Yılmaz. Faul. Serbest atış. Tophisar direkt kaleye. Orta şut defanstan dönüyor Tolgahan. Alparslan şu anda 5 gol bulmuş durumdalar. Sağ kanattan DOĞASPOR ata. Kenan hızla bindirdi. Geriye dönüyor takım arkadaşı. Bir kez daha. Şut az farkla dışarıda. Hayati Eröz. Turnuva oluyor. Kemalpaşa'da böyle canlı yayınlı bir turnuva bekliyoruz sizden. Kosova Spor'dan selamlar hocam demiş. Biz de teşekkür ederiz. Başarılar dileriz. İnşallah en kısa zamanda yaparız. Şimdi sağ kanattan Doğa Mustafa. Mustafa direkt kaleye şut. Az farkla dışarıda. Korner. Orta şut Mustafa istiyor. Osman istiyor. Mustafa arka tarafta. Röveşata düşüncesi Osman Pınar gidiyor. Osman Pınar topu aldı. Orta. İyi kontrol. Şut mu? Şut geliyor ancak Metehan. Değerli spor severler, bu ve gibi organizasyonların Balıkesir bölgesinde, Bursa bölgesinde, yöresinde, ilçelerimizde, Kemalpaşa'da, Karacabey'de, İznik'te, İnegöl'de birçok ilçemizde yapmaya gayret gösteriyoruz. Geçen yıl ortası günleri maçımız yok. Şimdi serbest atış hazırlığında Topun başında Nurkan bırakıyor şimdi takım arkadaşına. Direkt kaleye, az farkla dışarıda. Nurkan taça bırakıyor. Kenan. Kenan taş koparan farkıyla Hakan Kaya da değinmiş bu duruma. Hızlı hücum Mustafa. Ayağa pas olmadı. Araya girdi, aldı topu Mustafa bir kez daha Osman. Osman sektiriyor. İyi bir vuruş. Sağ taraftan Mustafa. Mustafa bir kez daha ceza alanında. Birebir de etkili. Mustafa hep kendini oynuyor. Şimdi Kenan uzaktan şut kale. Sponsorluklarıyla destek veren sponsorlarımıza da teşekkürü borç biliyoruz. Bu karşılaşmadan sonra altyazılarda geçiyor. Kızıksa Spor, Yenice Spor oyuna yeni giren 88 numarasıyla Celil. Yapılan hareket faul. Şut karışımı kaleci. Sağ taraftan Mustafa 6. gol için yükleniyor. Tophisar kalesine. Oyuna yeni giren Timuçin topu çalıyor. Şimdi en geride Mertcan Aksak. Tecrübeli ayak. Onun da transfer dedikoduları, transfer haberleri var. Yetenekli sporcu. Sağ kanattan kendini gösteriyor. Hakan, Mustafa şık bir vuruş. Ancak top dağlara. Osman Tuğrul oyuna girdi. Kaptan oyunda. Çıkan sporcu 21 numara Alparslan. Alparslan oyundan çıkan isim, yerine giren Osman Tuğrul. Şimdi bir offside daha kalkıyor. Celil. Hızlı hücum Kenan sol tarafta Mehmet Can Aksak ikili iyi anlaşıyor. 2 10 numara ve 17 numara sporcular sıfırdan şut vuruşu dışarıda. Şimdi topla buluşuyor orada. 11 numaralı Atakan karşı karşıya gelecek değerli spor severler. Derin bir pas Mustafa Karadağ araya girebilecek mi? Kaleci topu uzaklaştırıyor Kerem. Orta planda Osman Pınar. Derin bir pas Mustafa Karadağ araya girebilecek mi? Kaleci topu uzaklaştırıyor Kerem. Orta planda Osman Pınar.
Osman yerde kalıyor. Faul yapan 80. dakika. Topun başında Hakan. İki kişilik bir baraj Tophisar'da. Orta şut karıştırma direkt kaleye. Defa takım arkadaşını buluşturdu. Geriye dönüyor. Kaptan. Şimdi Atakan. Bir kez daha kaptan iki kişi arasında. Orta mı şut mu? Direkt kaleye. Müthiş kurtarış. Kaleci Kerem. En geride. Tolga Han. Kaptan. Topu aldı önüne, şut mesafesini zorluyor. Birebir de etkili kaptan. Ceza sahasına girer girmez vuruyor. 6-0 alıyor. Derler.
Evet Celil, hadi yürü. Hadi Celil.
Bir gol daha Celil. Kaleci Kerem. Mustafa. Sağ tarafta kaptan Mehmet Can Aksak. Şut mesafesinde bir kez daha yoklayacak mı? Birebir de etkili. Yerde kalıyor ve penaltı. Ve değerli spor severler, Celil topun başında. DOĞASPOR 7. gole çok yakın. Doğa Spor'da penaltı atışında Celil düdük çalıyor. Vuruş dışarıda. En geride Tolga Han. Kaptan topu aldı önüne, şut mesafesini zorluyor. Birebir de etkili kaptan. Ceza sahasına girer girmez vuruyor. 6-0 alıyor.